Abi kirpas için de alet bu ya.
Orhan'ım onun ruhu güzel, ruhu.
Şimdi çalışacak mı bu?
Çalışacak tabii Turgut'um, şu uzatmayı bir getirsene.
Vallahi bana hiç çalışacakmış gibi gelmiyor Nazım'ım.
Abim sen onun ruhuna vakıf değilsin. Bak şimdi bak. Bak neler olacak. Hadi bismillah.
Halkın öfkesi dindi.
Abi ayıp ediyorsun ama. Daha görmedi o halkın öfkesini. Of. Hadi aslanım çekil. Hadi kuzum. Hadi mahcup etme. Aha!
Şey oldu ya. Aa, lan ışık yandı.
Aha, Vallahi bir şey basıyor bu.
Ne oldu lan? Aa, para bastı bu ha. 100 bastı bu ha.
Makine para basıyor. Kurtulduk.
Saçmalama Orhan. Orhan saçmalama. Orhan saçmalama. Oğlum ne oluyor bundan para çıkıyor Nazım.
Abi.
Gitmişiz kalpazanların makinesini almışız be abi.
Biz de bu şans varken gidip Orhan Pamuk'u basan makine alacak halimiz yok.
Öyle deme abi. Orhan Pamuk da para basıyor yani.
Taşlama yapma. Aa! Yapma taşlama. Ne yapacağız onu söyle.
Nazım abi sen işin dalgasındasın ama biz bu sefer sert kaya.